İlk turun ikinci eleme maçlarının ikinci maçıyla devam edeceğiz. Seth ve Akuma karşılaşacak. Çekişmeli bir mücadele olacak. Bakalım kim yenecek. Arkadaşlar, ikinci eleme maçlarında şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Bildiğiniz gibi iki maç yapıyoruz. İki maçta ilk maç kişilerin ilk ultrası, ikinci maç kişilerin ikinci ultrasını kullanmaya karar verdim. Şu anda ikinci eleme maçının ikinci maçı başlıyor. Bildiğiniz üzere ilk maçta Dudley ve Ibuki kapıştı ve Dudley yendi. Şimdi Seth ve Akuma kapışacak ve bakalım kim yenecek. Small Airfield'da yapılacak karşılaşma ve karşılaşma başlıyor. Bakalım yenen kişi kim olacak? Zorlu bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Seth de çok güçlü, Akuma da çok güçlü gerçekten.
I am Akuma, and I will teach you the meaning of pain.
Ve karşılaşma ilk roundla başlıyor. Seth geriye atıldı, bir de ileriye atıldı. Akuma ileriye ışınlanıyor. İleriye doğru atıldı Akuma. Arkasına geçti Seth'in ve ileriye doğru atıyor Seth'i. Git başımdan diyor Seth. Özel gücünü kullandı Akuma'yı. Sonic Boom'lar kullanılıyor, Radikonlar kullanılıyor. Bakalım neler olacak. Kendine doğru çekmeye çalıştı Seth. Yakalayamadı Akuma'yı. Akuma çok hızlı. Akuma çok hızlı. Sonic Boom 2 tane geldi. Hadouken 2 tane geldi. Akuma yukarıda yakalıyor Seth'i. Bakalım neler olacak. Seth bacağını kullanmaya çalışıyor fakat Akuma'ya karşı hiçbir şey yapamıyor Akuma. Süper kombosundan da yararlanarak Tatsumaki Senpukyaku yapıyor. Hadoukenler havada şu anda. Sonic Boom'lar havada ama Akuma çok da zorlanmadan ilk karşılaşmanın ilk turunu
Both heaven and earth my might.
kendi adına yazdırıyor. Kazanan Akuma. Bakalım ikinci turda neler olacak. Seth ellerini uzattı. Yine uzattı. Akuma'nın canını yaktı biraz. Kendine doğru çekti. Bu arada Seth kendi savunmayı başardı. Işınlanmaya çalışıyor fakat Akuma Tatsumaki Senpukyaku geldi ondan. Hadoukenler tekrardan atılıyor. İleri doğru atıldı Akuma. Bir kez daha ileri doğru atıldı fakat Seth Akuma'yı yakalıyor bu sefer. Seth yine ileri doğru ışınlandı. Bu sefer yakalayamadı. Akuma'dan ultra geliyor. Akuma'dan ultra geliyor ve Seth'in canını oldukça yaktı şu anda. Seth'in canı oldukça attı. İkinci roundda da kazanmayı çok yakın şu anda Akuma. Seth kendi doğru çekiyor fakat bir türlü başaramıyor. Bu arada Seth'ten ultra geldi. Fakat Akuma o ultradan kaçmayı başarıyor. İki kişinin canı çok azalmış durumda şu anda Seth yukarıya attı Akuma'yı, ışınlandığı yere çok sertçe vurdu. Seth ışınlanıyor Akuma'nın bir arkasına bir önüne. Seth bu arada yine kaçırdı Akuma'yı. Şu anda Seth'in canı yok denebilecek kadar az ve 2-0'lık bir üstünlükle Akuma Akuma Seth'i 2-0'lık üstünlükle yeniyor. İkinci karşılaşmada bakalım neler olacak. Seth'in 2-0 yenmesi lazım final karşılaşması oynanması için. Bakalım neler olacak. Hemen ikinci karşılaşmayı da yapalım.
Who will bask in the glory and adoration that comes the world's greatest fighter?
Bu sefer ikinci ultraları alıyoruz. Hadi bakalım. Beautiful Bay'de olacak karşılaşma.
South Asia, Beautiful Bay. Fists will fly at this location.
Bu sefer ultralar farklı.
I am Akuma, and I will teach you the meaning of pain.
Bakalım neler olacak. Seth'in 2-0 yenmesi lazım final rounduna ulaşması için.
Show me everything you have to offer. The battle
Ve maç başlıyor. Akuma ileriye doğru atıldı. Shoryuken'le Seth'i savuruyor. Yukarıda Hadouken atmayı başarıyor. Seth Akuma'yı Shoryuken'le yakalıyor. Tatsumaki Senpukyaku bir de Shoryuken. Güzel hamleler Akuma'dan. Seth kendini savunuyor. Sonic Boom'lar geliyor fakat Seth yine yakalandı Akuma'ya. Ultra geldi bu arada. Bakalım Akuma ne yapacak bu ultra karşısında. Akuma tutuyor bu ultrayı. Seth Shoryuken'i yedi Akuma'dan. Şimdi aşağıdan bir de tekme yiyor. Seth'in canı şu anda çok azalmış durumda. Seth yukarıya attı Akuma'yı, ışınlandı ve yere sertçe vurarak Akuma'nın canını yaktı. Bakalım iki kişi Akuma'da ultra bulunuyor şu anda ve ultrasını kullandı. Seth turnuvadan eleniyor.
The other realm awaits.
Seth turnuvadan eleniyor ve Akuma turnuvaya devam eden isim. Gerçi çok böyle çekişmeli bir karşılaşma geçmedi. Ben daha fazla çekişme bekliyordum fakat ilginç.
Will the tide of battle Fight!
İlginç.
Sure you can.
Shoryuken geliyor Seth'ten. Kaçırıyor yine. Akuma ileriye doğru atıldı. Seth'i yukarıda yakalıyor. Seth bir türlü yakalayamıyor Akuma'yı. Akuma yerden bir de tekme geldi. Seth ellerini uzatıyor. Akuma'nın canını yakıyor. Hadouken geliyor. Seth kendi doğru çekiyor Akuma'yı. Akuma ileriye doğru atılıyor. Shoryukenler kaçıyor. Ama bu sefer Shoryuken'i yakalamayı başardı Akuma. Shoryuken'le birlikte. Hadouken geldi. Akuma ultra kullanıyor. İki kişi ultra kullanıyor. Bakalım ne olacak? Bakalım ne olacak? Seth ultrası daha iyi çıktı ve Akuma'nın canını yaktı. Hadouken geldi fakat Seth o Hadouken'den kaçmayı başarıyor. Yukarıya doğru atladı iki kişi de. Savundu kendini Akuma fakat Seth'in bu hareketinden kaçmayı başaramıyor. Oradan kaçmayı başardı. Seth geriye doğru attı Akuma'yı ve ikinci round Seth'in oluyor.
Ah, So there was value in observing you after all.
Bakalım 3. round neler olacak? Final roundu başladı. İki kişi de zıpladı ileriye doğru. Kendine doğru çekti Seth. Akuma'yı havada yakalıyor. Shoryuken kullanıyor. İleriye doğru atıldı Akuma. Yerden vurdu hafifçe Seth'e. Seth bu arada yakalayamıyor Akuma'yı. Akuma bir o yana bir bu yana kaçıp duruyor. Havada yakaladı Seth'i Akuma Shoryuken kullanarak. Seth'in şu anda ultrası bulunmakta ve ultrasını şu anda kullandığı. Bakın neler olacak. Akuma ultradan kaçıyor. Akuma ultradan kaçıyor. Bir o yana bir bu yana gidiyor. Seth havaya fırlattı Akuma'yı ve yere sertçe vurdu. Bir o yana bir bu yana ışınlanıyor. Akuma'yı bir kez daha yakaladı Seth özel hareketiyle. Akuma Hadouken kullanıyor. Seth zıpladı oradan, ultra kullandı Akuma ve Seth bu ultrayı yiyor. Bakalım ölecek mi Seth?
The other realm awaits.
Hayır, Seth henüz ölmüş değil. Henüz ölmüş değil ve iki kişinin de canı ya bu yerden çevrilir mi demeyin, çevrilir fakat Akuma buna izin vermiyor. Ve final roundunda da kendisi yeniyor. İki maç yaptık ve iki maçta da Akuma yendi. Averaj farkıyla da 2-0 yenemedi Seth. İki maçta da birinde 2-0, birinde 2-1'lik üstünlükle Akuma yeniyor ve Akuma'yı tebrik ediyoruz. Turnuvaya devam eden isim Akuma, elenen isim Seth. Bir sonraki maçta görüşmek üzere.